Dur. Kendi bilgini ve zekanı ölçmek ister misin? Bakalım ne kadar bilgisin, ne kadar zekalısın. Bu şekilde kendini ölçmüş olsun. Hazırsan sorumuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, dün ne yapmıştık? otuzuncu sorumu sormuştuk. Bugün ise sizlere otuz birinci sorumu soruyoruz. Her zaman gibi ilginç sorularımı sizlere paylaşıyorum ve sizlere soruyorum. Kendini ne kadar bilgi ve zekanı bu şekilde ölçmüş oluyorsun. Ve seni daha fazla bekletmeden sorumuz gelsin. Dünyanın en zehirli yılanı olarak kabul edilen Kral Kobra'nın zehri bir insanı kaç dakika içinde öldürebilir? A kırk dakika, B otuz dakika, C on beş dakika, D bir dakika. Evet, yorum yapacağın yirmi saniye başlatacağım. O zamana kadar yoruma yazarsan en azından bilmiş miyim bilememişim, bu şekil kendini ölçmüş olursun ve bu da sana bir nevi bilgi amaçlı olmuş olur. Yorum yapacağın yirmi saniye başladı. Son on saniye kaldı. Son beş saniye. Umarım yoruma yazmışsınız. Süremiz bitti arkadaşlar. Tabii ki de burada doğru cevap, başınıza inşallah gelmez böyle bir olay. B otuz dakikaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videodan haberdar olmak istersen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorunun cevabını, açıklamasını yorumlara yoruma yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Asmalık görüşürüz. Arkadaşlar takipte kalırsanız sevinirim. Her zamanki yeni videolarımız devam ediyor. Görüşürüz. Bay bay.